Türkiye'nin Bağdat Büyükelçisi Anıl Bora İnan, Erbil'deki temaslarını tamamladı. Büyükelçi İnan, terörle mücadele ve kalkınma yolu projesiyle ilgili T R T Haber'e özel açıklamalarda bulundu. Irak hükümetinin terör örgütü P K K'yı ortak bir tehdit olarak tanımladığını belirtti.
Irak geçtiğimiz bir yıl içerisinde önce P K K'yı bir ortak tehdit olarak tanımladı. Akabinde yasaklı örgüt olarak P K K'yı ilan etti. Son dönemde de yine P K K iltisaklı bazı siyasi örgütleri yasaklayarak işte bunların mal varlıklarına el konulması bağlamında bazı kararlar aldı. Biz elbette bu adımların devamını arzuluyoruz.
Kalkınma Yolu projesine de değinen Büyükelçi İnan, proje kapsamında Irak'ı desteklemeye kararlı olduklarını, ilgili bakanlıklar arasında teknik görüşmelerin devam ettiğini kaydetti.
Kalkınma Yolu Irak'ın e, geliştirdiği önemli bir projedir. Bu proje kapsamında biz Irak'a desteğimizi sunuyoruz. Irak'ı desteklemeye kararlıyız. E, zaten bu konuda da görüşmeler devam ediyor. E, ilgili bakanlıklar e, arasında da görüşmeler, teknik görüşmeler devam ediyor. Olumlu bir istikamette ilerlemekte olduğunu ifade edebiliriz.
Habur sınır kapısını da ziyaret eden Bağdat Büyükelçisi Anıl Bora İnan, üç günlük Erbil temaslarının ardından Bağdat'a döndü.